Önce yap, sonra konuş. Bu bir problemdi ve bu problemin aslında çözülmesi gerekiyordu. Dedik ki biz bunu şu anda satmayalım. Kısa bir süremiz vardı. Merhaba, ben Ceyhun Sezer COSKUN. YAPISOFT'un doğuş hikayesini anlattığım ikinci videoya hoş geldiniz. Eğer ilk bölümü izlediyseniz orada YAPISOFT'un aslında nasıl doğduğunu ve müşteride karşılaştığımız kaosu sizlere anlatmıştım. Şimdi ise o fikrin nasıl bir ürüne dönüştüğünü, yani bir prototipi nasıl hayata geçirdiğimizi anlatacağım. Ortada çok net bir problem vardı. Müşterimiz proje yapan bir inşaat şirketi ve bu inşaat şirketinin satış ofisinde birden fazla satış personeli vardı. Hepsi gelen müşterinin bilgilerini topluyor, onların isteklerini bir şekilde not ediyor ve onlara projesiyle ilgili fiyat teklifleri sunuyordu. Fakat problem şundan kaynaklanıyor. Gelen bu bilgiler ve satış personelinin ilettiği bilgiler kesinlikle bir standarda sahip değildi. Dağınık bir yapıdaydı ve bunu uzun vadeli takip edemiyorlardı. Yöneticiler burada tıkanıyordu çünkü satış personellerinde revizyon inşaat şirketlerinde fazlasıyla gerçekleşiyordu. Daha önce müşteriyle ilgili yapılmış olan bir işlemi üzerinden birkaç ay geçtikten sonra bulmak çok da kolay olmuyordu. O gün orada olanlar da, o şirkette çalışanlar da, yöneticiler de, bizler de şunun farkındaydık. Bu bir problemdi ve bu problemin aslında çözülmesi gerekiyordu. Fakat bugüne kadar karşılarına onların da bu problemi çözme idealiyle ilgili bir fikir çıkmamıştı ya da bununla ilgili net bir çözüm üretebilecek ürün bulamamışlardı. Biz de şöyle hareket ettik. Önce yap, sonra konuş. Ve bu motivasyonla ofisimize döndük. Dedik ki hadi bir şeyler yapalım ve bu problemi ortadan kaldıralım. O gün düşündüğümüz de şuydu. Aslında bu problem sadece bizim mevcutta çalıştığımız şirkete özgü bir şey değil. Sahada olan birçok şirketin problemiydi. Çünkü bununla ilgili yaptığımız araştırmalar ve dinlediğimiz müşterilerde her zaman bir raporlama, geçmişe dönük bunları takip edebilme ve personellerle ilgili olan süreçlerin izlenmesiyle ilgili sorunlar mevcut. Ve kendimize bir zaman biçtik. Dedik ki biz 10 gün içerisinde basit ama anlaşılır, müşterinin çözümüne odaklı bir prototip geliştirelim. Tabii sıfırdan bir sistem kuracaktık ve her şey dışarıdan gözüktüğünden çok daha zordu. Kullanıcı dostu bir arayüz olmalı. Temel birçok veri girişini sağlayabilmeliyiz. Projelerini listeleyebilmeli, müşterilerini görebilmeli, satışlarını takip edebilmeli gibi birçok adımı aslında bu prototipe sığdırmak için kısa bir süremiz vardı. Birinci fazdaki amacımız aslında mükemmel bir yazılım hayata geçirmek değil, bu prototiple birlikte bunun çalışıp çalışamadığını kontrol etmek. 10 günlük yoğun bir tempodan sonra ilk prototipimizi bitirdik ve bununla ilgili aslında şimdi ticari olarak nasıl bir faaliyet göstereceğimize karar vereceğimiz zamana gelmiştik. Dediğim gibi yazılımı tamamladık. Aslında prototipi tamamladık ve şimdi bununla ilgili ne yapacaktık? Aklımıza şöyle bir fikir geldi. Dedik ki biz bunu şu anda satmayalım. Ne yapalım? Müşterimize şunu söyledik. Senin için sorununu çözen bir ürün yaptık. Bunu al ve ücretsiz kullan. Prototip geliştirirken birinci temel güdünüzün aslında para kazanmak değil, gerçekten bu ürünün Piyasada bir karşılığını olup olmadığını görmek sizin için birinci öncelik olmalı. Ve biz de bu fikirle adım attık. Dedik ki yaptığımız şey iş görecek mi? Bununla ilgili daha farklı neler yapmalıyız? Bizim düşüncemizden piyasadaki, sahadaki iş bambaşka şekilde mi yürüyor? Çünkü önümüzde bununla ilgili çalışan başka bir örnek yoktu. Rekabet tarafında bizim karşımızda kendimizi kıyaslayabileceğimiz, iyi yönlerini alıp kötü yönlerini kendimizden egale edebileceğimiz sağlam, güçlü ve bu konuda dikeyleşmiş herhangi bir ürün bulunmuyordu. Bu konu bir ürün geliştirirken birçok insan aslında avantaj gibi gözükse de bunun dezavantajlı yönleri var. Acaba daha önce biri bunu denedi mi? Bununla ilgili bir deneme karşılığında sonuç alamadı mı? Denedi, piyasaya sürdü ve bununla ilgili zaman ve para mı kaybetti? Bunu bilemiyorsunuz. Prototipi yapılmış, ürünü hayata geçirilmiş, üzerinden vakit geçmiş, müşterileri olan ve bundan para kazanan bir yazılım ürününe rakip olmak, eğer o çok ileride değilse, çok büyük adımlar atmadıysa bizim yaptığımıza göre aslında daha kolay bir tercih olabilir. Ve biz bu ürünü satış ekibine sunduk. Hedefimiz dediğim gibi satış ekibinin buna nasıl tepki vereceği, bununla ilgili çalıştıklarında eksikleri ya da hoşlarına giden şeylerin ne olduğu, buna neler katacağını görmekti. Yönetim kadrosunun da bu kullanım karşılığında almak istediği bir sonuç vardı ve burada da hangi sonuçları elde etmek istediklerini öğrenmek için hızlıca hareket etti. Bu bahsettiğim prototipin test edilmesi müşteride 15 gün 1 ay arasında bir sürede gerçekleşti. Tabi bu süreç zarfında sürekli müşteriye temas halindeydik. Söylediğim gibi önünde bir başka ürün olmadığı için sizin benzer, size yakın bir şey yaptığınız için özellikle belirli iş kollarında adapte olması gereken satış personelinin biraz daha zorlandığını görüyorsunuz o günlerde. Bu bahsettiğim süre tabii bugünkü kadar teknoloji kullanımının da yoğun olmadığı bir zaman. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Yani 10 yıldan fazla bir süre öncesinden bahsediyorum. Daha kısıtlı erişimde teknoloji kullanımı var. İnsanlar da o gün sahada çalışan insanlar da teknolojiyi bugünkü kadar iyi kullanamıyorlar. Peki sonra ne oldu? Bu süreçte söylediğim gibi sürekli temas halindeydik satış ekibiyle. Onlardan şunu öğrendik. Yani bakın bu yaptığınız şeyde biz şurayı iyi kullanabiliyoruz ya da onların kafasında hayal ettiği iş sürecinden başka bir şekilde biz bunu hayata geçirmişiz. Tabii bunu da yaşayabiliyorsunuz. Çünkü hedeflendiğiniz, odaklandığınız sektörün bir iş akışı var. Siz ne kadar bu sektörle ilişkili hareket ediyor olsanız da sonuçta siz o sektördeki bir ekipten biri değilsiniz. Yani inşaat işindeki satış personelinden biri değilsiniz. Siz yazılım sektöründeki iş yapan bir kişisiniz ve kendi sektörünüz dışında bambaşka bir yere, başka iş akışları ve başka doğruları, başka tercihleri, başka süreçleri olan bir sektöre ürün üretiyorsunuz. Burada iki tarafın da aslında birbirine dengeli gitmesi gerekiyor. Tabii biz burada sürekli dediğim gibi orada temas halinde olduğumuz için hep dinledik. Hep bir şeyler öğrenmeye çalıştık onlardan. İş akışlarının nasıl sürdüğünü, neleri iyi yaptıklarını bizim yazılımımızla nelerde takıldıklarını net olarak öğrenmeye çalıştık. Tabii ürünü kullandılar, sevdiler. Çünkü sürekli bir şeyi kağıda yazmak bir süre sonra zaten insanların artık çok hoşlanmadığı bir şey. Geriye dönük o kağıtları karıştırırken, ajandaları karıştırırken, Excel tabloları karıştırırken birçok veriyi gözden kaçırabiliyorlar. Hazıra alıştığı zaman insanoğlu aslında daha kolay bir şekilde sonuca gidebiliyor. Bunu gösterdik. Yani gelen bir veriyi biz işledik içeride ve ona hazır bir ürün, hazır bir satışa hazır bir dosya sunmuş olduk. Bu da onların satış istatistiklerini yükseltti. Bu aldığımız satışlardaki geri beslemeden sonra yöneticilerle toplantı yaptık. Onlar dediler ki çok güzel, biz artık bu ürünü geliştirmenizi istiyoruz. Bu anlamda bizden istediğiniz bir destek varsa size seve seve yardımcı oluruz. Bu da bizim için aslında iyiye giden bir işaret oldu. Hedeflediğimiz piyasada eksik konuyu bulmuştuk ve doğru ürünü geliştiriyorduk. Tabii bu süreçte şunu net olarak anladık. Bence ürün geliştiren herkesin de özellikle bu söylediğim şeyi net olarak akıllarına tutmalarında fayda var. Ürün değil, çözüm satılıyor. Yani sizin aklınızdaki bir ürün eğer bir çözüm sağlamıyorsa, özellikle bizim gibi ticari tarafta yazılım üreten arkadaşlar için bunu söylüyorum. Eğer net bir şey çözmüyorsanız bunu pazarda tutundurmanız ve bunu satmanız oldukça zor. Biz de ne yaptık? Önce çözümü sunduk. Bu aşamada önemli olan bir diğer şey daha vardı. Sadece burada müşteriyi dinlemekle iş bitmiyor. Burada önemli olan doğru soruları da sorabilmek. Neyi beğendiler, neyi kullandılar, hangi ekranlar onların işine yaradı, hangileri sadece çok güzel görünüyordu fakat hiçbir işlerine yaramadı. Bu süreçte sadece odaklandığımız şey sahadan doğru bilgileri toplamaktı. Her not, her gözlem, sahada bunu ürünle kullanan, çalışan, bununla ilgili raporlamasını en ufak noktaya bile temas eden kişinin bize yaptığı geri besleme bizim için çok önemli ve değerliydi. Tüm bu süreci bize aktarılan tüm bilgiyi çok iyi bir şekilde dokümante ettik. Bu anlatılan şeyler sağlam bir hikayeye dönüşüyordu. Artık elimizde hedefleri olan, çözeceği konu net olan, sektörü net olan, müşteri kitlesi net olan bir ürün vardı. Şimdi yapacağımız şey bu ürünü bir markaya dönüştürebilmek. Çünkü çözümünüz ne kadar iyi olursa olsun pazarda tutunabilmeniz için o ürünün bir otorite haline gelmesi ve markalaşması gerekiyor. Marka nasıl aklımıza geldi? Markalaşma adımında neler yaptık? Bir sonraki bölümde de bu markalaşmayı nasıl gerçekleştirdik? Nasıl kendi alanımızda otorite haline geldik? Bunlarla ilgili bilgileri sizlerle paylaşacağım. Evet, bugün sizlerle nasıl bir problemi kısa sürede prototipe dönüştürdüğümüzü adım adım paylaştım. Eğer siz de bir yazılım geliştiriyor ya da bir fikir üzerinde odaklanıp çalışıyorsanız unutmamanız gereken en önemli şey bu ürünü geliştirdiğiniz kitleden aldığınız geri bildirim. Yaptığınız şey bir sorunu çözüyor mu? İş görüyor mu? Burada verdiğiniz cevaplar evetse doğru yoldasınız. Yaptığınızdan vazgeçmeyin. Bu süreçte yolunuza bir sürü engel, bir sürü zorluk çıkacak. Bunun farkında olun ama yine de vazgeçmeyin. Bu video serisini beğendiyseniz lütfen bir yorum bırakın. Eğer kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.